İnci?
Konuşmamız lazım.
E, tamam. Ya bir saniye.
Ee, kusura bakmayın ben böyle pat diye geldim ama...
İnci.
Başka zaman bu konuşmayı yapamam çünkü.
Dışarı çıkardık.
Yok yok, iyi böyle, iyi böyle. Şimdi. Ama kesmeden dinleyeceksiniz.
Tamam.
Şimdi. Başta size çok gıcık oluyordum. Yani hak etmiştiniz de aslında, yani haklıydım. Çünkü baya baya gıcıklık yapmıştınız. Neyse, Allah'tan çok uzun sürmedi. Ee, Kartepe'den döndüğümüz zaman bana bir şey söylemiştiniz. O da senden hoşlanıyor demiştiniz ya. Oradaki dağ eki sizdiniz. Yani o kadar geriye gitmeye de gerek yok. Yani resmen öptünüz beni o gün. Yani kızdım tabii ama çok da kızmadım. Hı? Of, yani işte adını koy demiştiniz. Ben de şu an adını koyuyorum. Adını koyuyorum diyorum, duyuyor musun?
Evet, duyuyorum.
Ha, yüksek sesle mi söylemem gerekli? Peki. Ee, benim de sana karşı hislerim var. Oh, söyledim.
E, alayım ben onu.
Bu çocuk.
Bahsetmiştim ya, kazada ölen yeğenim Cenk.
Onur'un yaptığı kazada.
Evet, o kazada ölen çocuk benim yeğenim.
Ya söyleyemezdim kim olduğumu, neden geldiğimi. Hem seni de tanımıyordum zaten. Kazada ölen diğer çocuğun kim olduğunu öğrenmem lazımdı.
İntikam için geldin yani.
Adalet için geldim. Ya adaleti ararken ben hiç ummadığım bir şeyle karşılaştım. Hiç beklemediğim bir şeyle.
O kadar sordum ben sana. Sormadım mı? Fırsatım vardı bana anlatmak için ama sen yalan söylemeyi seçtin.
Hayır, söylemedim.
Gözümün içine baka baka bana yalan söyledin.
Ya tamam evet söyledim ama mecbur kaldım. Ya ben kimseye kötülük yapmadım ki. Kötü bir şey yapmadım.
Yapmadın öyle mi? Peki.
Tamam. İnci, İnci, İnci özür dilerim. Bak en başta sana söylemem gerekiyordu. Tamam haklısın. Ama bir de şöyle düşün. Ben Onur'un öldüğünü düşündüğümüzde de kaldım. Buradaydım. Ben sende kaldım İnci.
Peki buldun mu bari? Onur'un o öldürdüğü diğer kişi kimmiş? Bulmuşsun. Ey, iyi madem değmiş bu kadar gizli kapaklılığa, saçmalığa.
Ya İnci lütfen. Lütfen.
Ee, geldiğimizde söylediğim her şeyi unut zaten aptallıktı, saçmalıktı.
Hayır değildi.
Aptallıktı. Beni bir daha arama tamam?
Aptal İnci, aptal, aptal. Sen iki gündür tanıdığın adama niçin güveniyorsun ki? Aptal. Kızlar geçin siz. Geldiğin için sağ ol.
Yani ben teşekkür etmen için gelmedim. Sen ol olma yine gelirdim.
Neye inanacağımı bilmiyorum artık. Bilmek de istemiyorum.
Ya İnci ben öyle kötü bir insan değilim. Benim sana söylediğim tek yalan ki o da mecburdum. Okulu neden aldın?
O tek yalan dediğin şey o kadar büyük ki. Ben hiç olmayan yalan birini tanımışım.
Ya böyle söyleme lütfen.
Neyse cidden ben bak bu konulara girmek istemiyorum. Yani o kadar ağır şeyler yaşıyoruz ki ben hangi biriyle baş edeceğimi şaşırdım.
Ya ben destek olurum sana. Çocuklara ben yanınızdayım.
Senin desteğini falan istemiyorum Emir. Ee, bir şey var. Çok ama çok önemli bir şey.
Nedir?
Onur'un Fırat'ın kardeşini öldürmüş olabileceğini söylüyorsun.
Ya bu bir olasılık değil ki. Gerçek bu, gerçek.
Emin olmadan, kanıtın olmadan bunu açıklayamazsın. Sen biliyor musun Fırat okula ilk başladığı dönemde kardeşinin kaza görüntülerini bulabilmek için okulu, hayatın hepsini bir kenara bırakıp kaçmıştı. Kardeşinin katilini bulup öldürmek için.
Ya benim bunlardan haberim yoktu.
Bu konu Fırat için çok ama çok hassas. Sen de bunu kesinleştirmeden bu konuyu asla ama asla dillendiremezsin. Yani ben bir taraftan toplamaya çalışırken senin böyle yakıp yıkmana izin vermeyeceğim, tamam mı?
Ya ben böyle bir şey yapar mıyım İnci?
Güzel. O zaman dedektifçilik mi, adalet arayışı mı neyse sana onda başarılar diliyorum.
Ya yapma böyle lütfen.
Emir, ben bir şey yapmıyorum ki sen zaten yaptın. Benim şimdi Peri ile ilgilenmem lazım. Sen de git lütfen.
Ki anla beni. Sen iste sonsuza dek, hiç bırakmam ellerini. Belki gerçek, belki de bir rüyanın İçinde gülümse dağılıverir. Bu yollar hep yarım kalsa da umuda kelepçe vurulmaz.
Günaydın.
Ay yok artık. Hiç günaydın falan değil. Hatta gayet kasvetli, karanlık bir gün. Hele bir de siz böyle kapının önünde durdukça bana sıkıntı afaganlar basıyor. Gider misiniz artık?
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ya neyi konuşacağız ki? Ben senin yalanlarını dinlemek istemiyorum artık. Hemen git, gerçekten şikayet edeceğim şimdi seni.
Ya kime şikayet edeceksin? Ne diyeceksin?
Evimin önünde oturuyor diyeceğim. Duruyor. Güneşimi kesiyor, dışarı çıkamıyorum. Nefes alamıyorum diyeceğim.
Konuşacağız, dinleyeceksin. Eğer sonra hala aynı şeyi düşünüyorsan gideceğim, bir daha da hiç gelmeyeceğim. Bir daha da karşına çıkmayacağım. Ama konuşana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim. Gerekirse günlerce beklerim.
Tamam, dinliyorum. Ne söyleyeceksen söyle, sonra da git lütfen.
Şu resmi görüyor musun? Bunlar benim tek ailem. Cenk öldü. Ablam adımı bile hatırlamıyor. Sadece oğlunun ismini sayıklıyor. Ablam uzun bir tedavinin sonucunda hamile kalabilmişti. İlk iki bebeğini doğmadan kaybetti. Sonra Cenk doğduktan sonra da ona tutkuyla bağlandı. O feci kazayla da öldükten sonra bir türlü kabullenemedi. Yani Onur sadece Cenk'i değil, ablamı, onun bu durumundan dolayı onu bırakıp giden eşini, benim içimdeki bütün iyi duyguları, her şeyi öldürdü. Bu yaz için bir plan yapmıştık Cenk'le. Karadeniz turuna çıkacaktık. Sonra o Meksika'ya gidecekti. Ablam da onun başarılı bir iş adamı olacağı günlerin hayalini kuruyordu. Yani bu kadar hayatı yıkıp parçaladıktan sonra Onur'un cezası bu kadar hafif olmamalıydı.
Seni anlıyorum. Yani hak da veriyorum. Galiba bu anlattıklarım benim başıma gelmiş olsaydı ben de aynı şeyi yapardım. Yani o cezasını çeksin diye sonuna kadar delice uğraşırdım. Ama ben bunu yaparken yalan söyleyerek yapmazdım. Karşımdakine de yanımdakine de dürüst olurdum ben.
Sana yalan söylediğim için gerçekten çok özür dilerim. Ama ben seni başta Perihan'ın adamı zannediyordum. Onur'u cezaevinden kurtarmak için böyle bir proje uydurduğunuzu düşündüm.
Doğru düşünmüşsün zaten. Bu proje Onur'u hapishaneden kurtarmak için hayata geçti. Onur içeride olmasaydı kimse bana destek olmayacaktı. Ben anlattım bunları sana. Azat, Fırat, Narin, Rüya, Peri, Kömür. Onların hepsi cezaları bitene kadar içeride kalacaklardı. Ve çıktıklarında da her şey onlar için çok geç olacaktı. Açıkçası Onur'un istifade ettiği bir proje olmuş olsa bile bu beni pek rahatsız etmedi. Hatta biliyor musun umurumun teki bile olmadı. Pırıl pırıl çocuklarıma baktım. Onların hayatlarını kurtardığımı düşündüm çünkü ben.
Affetmeyecek misin beni?
Ben hayatta herkesin hata yapabileceğine, ikinci bir şans hak ettiğine inanıyorum. Yani o yüzden suç işledikleri halde çocuklara suçlu demedim ben. Ama bir yetişkin gözümün içine baka baka ısrarla yalan söylüyorsa orada durmanın da aptallık olduğunu biliyorum ben Emir.
İnci. Tamam, inanıp inanmamak sana kalmış. Ama ben seni seviyorum. Yani ben sana aşık oldum. Bunun da mı bir önemi yok?
Niye yapıyorsun bunu?
Neyi? Sana duygularımı niye söylediğimi mi soruyorsun?
Evet. Hayır yani amacın ne? Niçin söylüyorsun bunları?
Çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Sana dürüst davranmaya çalışıyorum. Daha önce sana gerçeği de, duygularımı da hiçbir şey söyleyememiştim. Artık hiçbir şey umurumda değil, her şeyi söylüyorum.
Peki ne bekliyorsun? Yani bu kadar kandırmacayı, yalanı unutup boynuna mı sarılayım?
Yani muhteşem fikir, <laughs> hayır demem.
Ben derim ama. Neyse burada daha fazla durup beni kandırmanı beklemeyeceğim.
İnci, bak ben sadece Onur'un hak ettiği cezayı alması için çıktım bu yola. Sana aşık olacağımı nereden bilebilirdim ki?
Kızlar geçin siz. Geldiğin için sağ ol.
Yani ben teşekkür etmen için gelmedim. Sen ol, olma yine gelirdim.
Neye inanacağımı bilmiyorum artık. Bilmek de istemiyorum.
Ya İnci, ben öyle kötü bir insan değilim. Benim sana söylediğim tek yalan ki o da mecburdum, okulu neden aldın?
O tek yalan dediğin şey o kadar büyük ki.
Ben hiç olmayan yalan birini tanımışım.
Ya böyle söyleme lütfen.
Neyse cidden ben bak bu konulara girmek istemiyorum. Yani o kadar ağır şeyler yaşıyoruz ki ben hangi biriyle baş edeceğimi şaşırdım.
Ya ben destek olurum sana. Çocuklara. Ben yanınızdayım.
Senin desteğini falan istemiyorum Emir. Ee, bir, bir şey var. Çok ama çok önemli bir şey.
Nedir?
Onur'un Fırat'ın kardeşini öldürmüş olabileceğini söylüyorsun.
Ya bu bir olasılık değil ki. Gerçek bu, gerçek.
Emin olmadan, kanıtın olmadan bunu açıklayamazsın. Sen biliyor musun Fırat okula ilk başladığı dönemde kardeşinin kaza görüntülerini bulabilmek için okulu, hayatın hepsini bir kenara bırakıp kaçmıştı. Kardeşinin katilini bulup öldürmek için.
Ya benim bunlardan haberim yoktu.
Bu konu Fırat için çok ama çok hassas. Sen de bunu kesinleştirmeden bu konuyu asla ama asla dillendiremezsin. Yani ben bir taraftan toplamaya çalışırken senin böyle yakıp yıkmana izin vermeyeceğim, tamam mı?
Ya ben böyle bir şey yapar mıyım İnci?
Güzel. O zaman dedektifçilik mi, adalet arayışı mı neyse sana onda başarılar diliyorum.
Ya yapma böyle lütfen.
Emir, ben bir şey yapmıyorum ki, sen zaten yaptın. Benim şimdi Peri ile ilgilenmem lazım. Sen de git lütfen.
Ki anla beni. Sen iste sonsuza dek, hiç bırakmam ellerini. Belki gerçek, belki de bir rüyanın tam içinde. Gülümse dağılıverir. Bu yollar hep yarım kalsa da umuda kelepçe vurulmaz.
Günaydın.
Ay yok artık. Hiç günaydın falan değil. Hatta gayet kasvetli, karanlık bir gün. Hele bir de siz böyle kapının önünde durdukça bana sıkıntı afaganlar basıyor. Gider misiniz artık?
Seninle konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ya neyi konuşacağız ki? Ben senin yalanlarını dinlemek istemiyorum artık. Hemen git, gerçekten şikayet edeceğim şimdi seni.
Ya kime şikayet edeceksin? Ne diyeceksin?
Evimin önünde oturuyor diyeceğim. Duruyor. Güneşimi kesiyor, dışarı çıkamıyorum. Nefes alamıyorum diyeceğim.
Konuşacağız, dinleyeceksin. Eğer sonra hala aynı şeyi düşünüyorsan gideceğim, bir daha da hiç gelmeyeceğim. Bir daha da karşına çıkmayacağım. Ama konuşana kadar şuradan şuraya gitmeyeceğim. Gerekirse günlerce beklerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.